Arkada sıkıyor.
Bak orada da. Arkada var da. Burada da ha, gitmişler ama bak ayrılmışlar. Buggy geliyor.
Yo, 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 bu arkadaşları abi.
Bu bir kişi.
Bagil'in arkadaşları. Arkadaşlarına götürüyor bizi. Arkadaşlarına götürüyor. Arkadaşlarına götürüyor abi. Saldıralım bunlara. Canı yok abi, üzerine oynamak zorunda. Ama hangar da var.
Ben silah bulamadım.
Vardı orada, kim aldı onu?
Burada var.
Ben Muhsin buldum.
Oynadım abi.
Benim arkamda var ya bu bak.
Ay şu sıkarı alacağım abi. Sen şeyi al Süleyman abi. Vektörü bıraktım. Buradalar. Şu ne? Lan kili çalamadım. Madem öyle gel. Kardeşim kilimi çalarsan.
Ölürsün.
Biri daha var yan evde.
Burada kutu arkasında Emre.
Ay.
Bir içecek attım şuraya.
Pompalısı var. Baygın.
Burada baygın.
Aa adam kutu arkasında, şey arkasında. Abi seri oynayın.
Hayır hayır sana bakıyor.
Ha gördüm gördüm. Bayıldı o.
Bayılttım onu.
Öne alırsak bunları bitiririz. Hangarda. Mermi de bitmiş lan. Dur abi şuradan.
Baygın kimin?
Benim benim. Çalamadınız büyük ihtimal. İki baygın. Oynayın abi. Tamam. Bunlar da gitti. Süleyman şu hangar önce. Hangarda geliyor. Tamam bu gitti.
Ne oldu? Direkt yere yattı.
Ha tepedeki de kayadan bakıyor. Göstermeyin. Kafa gitti onun.
Var mı?
Kafa gitti.
Oo, kafa patladı.
Melis var var. Bıraktım buraya.
Bir daha kardeşim çok ucundan hadi. Yapabilirsin.
Bir mi o?
Bir dakika abi.
Sis attı sanki o.
Ya orayı sıkıştı o.
Bak atıyor hala.
Aynen aynen aynen.
Ön, önünü sisliyor.
İnecek mi aşağı? Yapamazsın ya.
Patladı gene. Ha kaçıyor.
Bir tane yedi benden.
Helal. Oynayın abi.
Arkada arkada. Arkaya ayrıldı.
En arkaya kaçtı. Aynen aynen aynen.
O bu zıplıyor.
Oynadım ben. Ha araba geliyor soldan ama.
Adam var.
Bunu oynayın abi, bu önümüzde.
Ha burada burada duvar arkası. Koçum. Bro.
Abi buggy arkaya durdu. Süleyman abi tam arkanda buggy var. Şu evlerde bak bize bakıyor. Yo.
Ben de hiç
Yerde de yatıyor biri. Yerdeki gerçek herhalde.
Hadi be kili çalamadım. Ha, geçiyor bak adam lootladı geçiyor. Karşıdan geçen de var da. Süleyman abi bir ağaçlara cover alsanız abi. Nereden sıkıyor?
göremedim.
Ha sağdaki evde. Kafa patladı. Oynadım abi.
Camdan bakacak.
Siz geçin abi, ben koruyorum. Altta. Altta, alt katta. Yine yedi.
Nereye kaçıyorsun ki Orçun? Nereye kaçıyorsun?
<laughs> Abi onun artık beş elli altısı inşallah vardır.
İki kişiler.
Nereye gidiyorsun?
Gatka dolu olabilir mi?
Sanki bir kastı benimki ama.
Bir ihtimal.
Evet evet benimki de kastı. O yüzden dedim.
Burayı da sevenler var.
Aa gidiyor gidiyor. Buggy gidiyor. Sol sol sol. Drop'a drop'a gidiyor Emre. Ön sağ sağ
Solda da buggy var abi.
Solunda da var.
sağ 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 sağ.
Abi şuradan gidiyorsun, şuradan. Şuradan gidiyorsun, şuradan dönüyor. Yine dönüyor.
Ta drop'a drop'a doğru git abi. Biraz daha dön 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 dön.
Drop nerede?
Heh.
Abi oraya da buggy yaslamış.
Buggy gidiyor ama buraya doğru.
Tamam.
Aa durmuş bak burada burada burada.
Nerede abi?
Arkamızda adam yürüyor. Buggy'de drop'ta da adam var.
Ben de ben de eziyorum abi. Ezdim abi. Tamam o bot.
Drop'a hemen drop'a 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 oyna. Buggy var drop'ta.
Tamam abi.
Devam, yapıştır yapıştır yapıştır. Bak orada arkada var da burada da aa, gitmişler ama bak ayrılmışlar.
Arkada sıkıyor.
Buggy gitmiş.
Ee,
Geliyor.
bu arkadaşlar abi.
Bu bir kişi.
Buggy'nin arkadaşları. Arkadaşlarına götürüyor bizi. Arkadaşlarına götürüyor. Arkadaşlarına götürüyor abi. Sık abi. Helal. Arkadaşlar da arka evde.
O düştü.
Arka evde. Atladı mı?
Gibi. Gibi. Aa,
Bana bayağı sıktı Melis.
arkada çünkü.
Tamam temiz.
Helal abi.
Vallahi var ya ben iki kişiler zannettim ha, helal helal. Aa abi adamlar koşuyor bak önünüzde abi buggy'de. Buggy'den indi aşağı doğru bak.
Tamam.
İki, dur ben de. Sıkmasaydın abi iyiydi de. Tamam öbürü de bende. Ben de ben de ben de.
Emre şurada biri yatıyor.
Tamam tamam onu gördüm abi.
Sen öbürünü al. Ben bunları çekerim.
Öbürü nerede? Ha gördüm.
Yerde yatıyor.
Tamam abi. Ben de.
Aşağıdaki adam da var Süleyman abi.
Ben bir yeleğini alayım.
Melis uzatılmış var. Al. Attım uzatılmışı. O drop'a gider bence abi. Drop'u Drop'a kesin gelirler abi. Ay.
Aa bak bak araba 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 araba.
Canım. Nerede?
Sol, sağda.
yüz yirmi beş yüz yirmi beş.
Süleyman.
Tarayın abi.
Çok yedi.
Acele etmeyin abi. Sindire sindire. Sokulacağız diplerine diplerine. Abi yalandan da şuraya. Oraya bir sis atayım yalandan. Buggy geldi oraya.
Buggy geldi oraya bak. Onlar odaklar.
Aynen aynen. Adamları gördüm de şu anda sıkacak pozisyonda değilim.
Şeyin orada adam.
Baygın var da. Yat yat Süleyman abi yat yat. Candayım abi.
Melis hiç gösterme. Abi önümüzü sisliyorum. Basalım.
Adamları sisledim tam.
E tamam tamam işte abi adamları sisliyorum. Bizi görmesinler diye Süleyman abi.
Aynen. Adamlar evi kapandı şu anda.
Bir bomba içeri girer mi? Ya hak desem.
Biri sol arkadan bakıyor. Kenardan.
İçerideler abi.
Yok sol arkada var. Arka tarafa. Arkaya atladılar.
Duydum önümde.
Canı çok az. Kim adamın canı çok az aynen. Çıktı buradan. Helal.
Bu da aldım. Bittiler mi?
Bayıldılar gibi ama.
Ben de birini aldım da. Burada.
Dur dur.
Bitti bitti herhalde.
Bittiler ya. Bombaya da biri gitti herhalde.
Herhalde bitti. İçeri geleyim mi?
Son bir kişi kalmış zaten Emre.
Yok gerek yok. Aynen aynen bir kişi kalmış. Şu tepeye çıkmış olabileceğinden korkuyorum. Şu tepeden oynamak en mantıklısı.
Ama durup buraya
Önümde.
geldim.
Önümde yattı.
Beni aldı yukarıda. Evet kalktı. Size bakıyor.
Burada hemen.
Beni de aldı. Helal. Güzel. Evet arkadaşlar on dokuz kill bende var. yedi kill Süleyman abi'de var. dört kill Melis'te var. Toplamda otuz kill var ya, haritayı resmen üçte biri gibi bir şey mahvettik. Hatta üçte biri. üçte birini temizledik arkadaşlar. Vallahi daha ne yapalım ekip olarak arkadaşlar. Size de like atıp yorum atıp kanala abone olmak kaldı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.